Selam millet, Mısır'a hoş geldiniz. Burası öyle sadece firavunlar, piramitler, çöller falan demek değil ha. Tarih, kültür, gizemli hikayeler, sıcacık kumlar ve acayip lezzetli, baharatlı yemeklerle dolu, insanı büyüleyen bir yer. O zaman arkanıza yaslanın, çünkü zamanda yolculuğa çıkıyoruz. İlk durağımız Kahire. Mısır'ın başkenti Kahire, öyle sadece kalabalık bir şehir değil, bildiğiniz tarihe bulanmış dev bir açık hava müzesi. Mısır Müzesi, binlerce yıl öncesinden kalma eserlerle ağzına kadar dolu. Ve evet, Kral Tutankamon'un altın maskesi hala göz kamaştırıyor. O selfie çekenlerin hepsini gölgede bırakıyor valla. Sıradaki yer, Han el Halili Çarşısı. Girişte bakmak bedava lafını duyacaksınız ama, ama bana güvenin, kesin bir papirüs, bir nazar boncuğu ve tabii ki bir deve anahtarlıkla çıkarsınız oradan. Gize piramitleri. Mısır'ın sembolleri bunlar. Keops, Kefren ve Mikerinos üçlüsü hala dimdik ayakta. Güneş batarken bu devasa yapılar bambaşka bir güzelliğe bürünüyor. Hemen yanı başında da Büyük Gize Sfenksi. Ciddi bir suratı var, burnu yok ama yine de karizması yeter. Burnu neden yok sorusu ise turistler arasında uluslararası bir gizem olmaya devam ediyor. Şimdi de güneye, Asvan'a doğru yol alalım. Nil Nehri üzerinde bir felukayla gün batımında şöyle sakin bir gezintiye ne dersiniz? Palmiyeler, turuncu çöl ve sakin Nil Nehri, zamanın durduğu bir tablo çiziyor. Asvan'daki Philae Tapınağı ise antik tanrılarla buluşma kapınız. Luxor, antik Mısır'ın kalbi. İşte devasa Karnak Tapınağı. O kocaman sütunları görünce insan, bunlar kaç ton acaba, diye düşünmeden edemiyor. Krallar Vadisi, antik sırlarla dolu. Kral Tut'un mezarını ziyaret edin ama sürprizi bozmayalım. Zaten sonunu üç bin üç yüz yıldır biliyoruz. Ve unutmayın, Hatşepsut Tapınağı, Mısır'ın en güçlü kadın firavunlarından birine adanmış. Şarm El Şeyh ve Hurgada tarihten biraz uzaklaşıp güneşleneyim diyenler için. Kızıldeniz kıyıları tam size göre. Dalış meraklıları mercan kayalıklarında Nemo ile tanışabilir. Şnorkelle yüzme, güneşlenme ve bol bol Instagram hikayesi çekmek serbest. Mısır mutfağı, tam bir karbonhidrat ve baharat şöleni. Karşınızda koşari. Makarna, nohut, pirinç, mercimek ve sos. Hepsi tek bir tabakta. Bu sadece bir yemek değil, resmen bir karbonhidrat festivali. Kahvaltıda full medames, ezilmiş bakla ve zeytinyağının mükemmel uyumu. Tatlılar mı? Şerbetli irmik keki. Basbusa ve Mısır'ın ekmek tatlısı yorumu, Ümmü Ali. Yanına bir de naneli çay söylediniz mi tamamdır bu iş. Hızlı ipuçları. Mısır'da trafik ışığı görürseniz kendinizi şanslı sayın. En iyi pazarlık sabırla ve gülümseyerek yapılır. Deveye mi binmeyi düşünüyorsunuz? Önce fiyatını sorun, sonra da çökmesini bekleyin. Yoksa akşama kadar tepesinde kalabilirsiniz, benden söylemesi.
Ve işte bu kadar. Mısır sadece bir tatil değil, gerçek bir zaman yolculuğu deneyimi. Piramitlerin gölgesinde geçmişi düşünün, Kızıldeniz kıyılarında geleceğin hayalini kurun. Eğer bu videodan sonra, acaba Mısır'a bir gezi mi planlasak diye düşünüyorsanız, benim görevim tamamlanmış demektir. Haftaya yeni bir ülke ve yeni bir macera için bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı, yorum yapmayı ve o zile basmayı unutmayın ki bir kum fırtınasında bizi kaybetmeyin.